Kocaeli'nde Derince'deyiz. Çok güzel bir sokağın içerisinde bir dönerci bulduk biz de burada. Tavuk dönerci ama tavuk dönerle alakalı her şey var. Masamızda sadece tek tabak olduğuna bakmayın. Sizin için de deniyor olacağım zaten. Şimdi birazcık işletmemizin sahibi Eren Bey'le sohbet edeceğiz. Gıda sektörüyle ilgili bize bir şeyler anlatacak. Nasılsınız Eren Bey?
İyiyim, siz nasılsınız Meral Hanım?
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizi tanımak isteriz. Daha sonrasında gıda ile ilgili konuşacağız.
İsmim Eren Ulaş, yirmi sekiz yaşındayım.
Hı hı.
Ee, on üç yaşımdan beri gıda sektöründeyim.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir on senedir de ticaret yapıyorum çocukluğumdan beri.
Hı hı.
İşte seyyar pilavcılıkla bu işe başladım.
Hı hı.
Seyyardan sonra işte dükkan açmaya karar verdim.
Hı hı.
Zamanla işte buralara kadar geldik.
Güzel. Peki şimdi burada neler var? Önce ondan bahsedelim. Neler yapıyorsunuz?
Burada katık dürüm yapıyoruz. Yani eski usul dürüm de yapıyoruz.
Katıktan kastımız nedir?
Soslu döner. Ya bu soslu olan katık dürüm.
Hı hı. Hı hı.
İşte normal önünüzde bulunan porsiyon döner gibi porsiyonumuz var.
Aynen. Hı hı.
İşte ekmek arası da yapıyoruz. Genel olarak pilav üstü döner de yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bu şekilde.
Çok güzel. Ee, peki şimdi e, yemeklerden bahsettik. Sizin en çok e, sevdiğiniz, bunların arasında yediğiniz ya da müşterilerinizin beğendiği ve en çok tükettiği hangisi?
Ya ben genelde pilav üstü döner yiyorum.
Porsiyon seviyoruz bizim gibi. Hı hı. Çok güzel. Peki müşterilerimiz?
Ve müşterilerimiz genelde katığı tercih ediyor.
Hı hı.
Öğrenciler işte ekmek tercih ediyor.
Soslu seviyorlar sanırım, değil mi?
Tabii ki.
Hı hı. Peki kullandığımız sostaki tercihimiz nedir? İçerik nedir?
Ya bunun içerisinde undur, işte baharatlardır.
Çok şefin tarifine de girmeden tabii ki. Hı hı.
Hangi baharatlar olduğunu söylemesem daha iyi olur.
Hı hı. Tabii ki.
İşte tuzdur, sudur, yani çeşitli içerikleri var.
Hı hı.
Ya sosumuzu kendi özel olarak yapıyoruz. Yani hazır bir tarife dayalı veya bir katıkçıya dayalı sos olarak kullanmıyoruz.
Hı hı.
Kendi kattığımız baharatlar da var. Bu şekilde yani.
Biliyorsunuz tavuk ve tavuk dönerle ilgili birazcık sıkıntılar yaşadığımız dönemler oldu yer yer.
Tabii.
Sizin dönerinizin diğerlerinden farkı ya da lezzetinin farkı sizce nereden geliyor?
Ya şöyle, biz işimizi temiz yaptığımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani kesinlikle elemanlarım da yanımda hiçbir şekilde böyle eldivensizdir, bonesizdir, takkesizdir hiçbir şekilde çalışmıyorlar.
Hı hı. Olmuyor. Hı hı.
Ya sosu mesela devamlı taze tutuyoruz. Bir gün sonrasını çıkarmıyoruz.
Hı hı.
Yani bu şekilde yani.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz çok güzel bir yere değindiniz. Gıda sektörü olduğu için en önemli şey mutfağımız açık gerçi. Herkesin görebildiği bir şekilde var burası. E, temizliği nasıl sağlıyoruz ve kaç kişi çalışıyor burada?
Şu an burada benimle beraber iki eleman çalışıyor.
Hı hı.
Ben genelde onların paketlerine falan çıkıyorum.
Hı hı.
Ya birisi vardiyalı, vardiya usulü çalışıyorlar. Birisi sabah geliyor, birisi gece.
Hı hı.
Günün belli saatlerinde ikisi ortak dükkanda oluyor.
Hı hı.
Sabah gelen aynı şekilde temizlikle başlıyor. Akşam çıkan da temizlikle bitiriyor.
Hı hı.
Ya temizliği bu şekilde sağlıyoruz. Bir de e, haftada bir gün genel temizliğimiz oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde yani.
Çok güzel. Peki saat kaçla kaç arasında açıksınız Eren Bey?
Yani şu anda on iki ile iki arası Telefon siparişlerine kadar alıyoruz.
Gece ikiye kadar.
ikiden sonra sadece kendi müşterilerimize bakıyoruz. O da üçe kadar. üçte bitiriyoruz.
Bitiriyorsunuz. Genellikle Derince tarafında bu yörede sanırım değil mi?
Evet, Derince, yani bu bölgeye Körfez'e de sipariş veriyoruz.
Bu bölgede. Aa, süper. Hı hı.
Bu şekilde.
Ee, anladığım kadarıyla kurye de yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Kurye olarak sadece siz mi çalışıyorsunuz? Paket servis yapıyor musunuz?
Yok, fazlalık olduğu zaman e, ekstradan çalışan kuryelerimiz var mesela. Onları arıyoruz.
Hı hı.
Ek olarak onlar geliyor.
Tabii.
Çok yoğunluk olduğu zaman yani dışarıdan destek alıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Peki buradan müşterilerinize söylemek istediğiniz bir şey olur mu? Gelecek olanlara ya da gelenlere bugüne kadar söylemek istediğiniz bir şeyler olur mu?
Yani bu zamana kadar çok hiçbir şikayetleri olmadı.
Güzel.
Bundan da çok memnunuz.
Teşekkür ederiz. Evet davetsiz misafir izleyicileri, bugün Kocaeli Derince'deydik. Tavuk döner hakkında konuştuk. Son zamanların en çok tüketilen ürünlerinden biri. Yaş ve sınırı tanımadan birazcık Eren Bey'le bu sektörde birazcık sohbet etme fırsatı bulduk. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.